Tek tanık vicdandı. Parklarda düşürülen her çocuğun ahını yükledim omuzuna. Her açlıktan ölenin günahını boynuna. Kaç faili meçhul varsa seni zanlı gösterdim onlara. Her dayak yiyen çocuğa elin kalkmıştı acımasızca. Parmak izin duruyordu yıkılan her evin duvarında. Dur dedim sana. Dur. Dur yapma. Çocukluğum bahçemde kalsın. Önce çiçek kokularına alışsın. Toprağa el sürüp yeşile inançla baksın. Gülü dikeniyle koklamaya barışsın. Her dikenli olanı koparıp atmasın. Ben çocukken büyümek istemedim ki. Zaten bana ne istediğimi hiç sormadılar ki. Benim ellerim bile süt kokuyordu daha. Herkes bebek tutarken ben ölüm kuyularının kıyısında Yaradan'dan ölüm diliyordum amansızca. Tek tanık vicdandı. Ama vicdanı olmayanlardan vicdan sesi duyulmazdı. Şahitti gökler, şahitti her kayan yıldız. Ettiğim dualara onlar susamazdı. Dileklerimi gömdüğüm ömür bahçemde beni yalnız bırakamazlardı. Umuduma mavi bir mektup yazdım. Başımı kaldırdım göğe. Sığındım içimi saran sıcak güvene. Biliyorum, bir gün mutlaka cevap alacağım dileğime. Çünkü kimseyi sürgün bırakmaz haksız zulümde. Her şey onun elinde. O dilerse döndürür bu devranı da tersine. O dilerse.